Bunlar da kitle büyüdükçe oluyor. Yani işte eskiden toksik yoktu bu kadar. Bir iki idi. Mesela ajitasyon yapma diyen çocuk gibi mesela. Bir tane çıkıyordu bir yayında, on saatlik yayında. Adama basıyorduk yirmi dakika küfür. <laughs>
yetmiş kişi adama sövüyorduk hep beraber ya.
yetmiş kişi sövüyorduk birlikte. Çünkü herkes seni anlıyordu, herkes seni tanıyordu. Poppy oynayacağım demedim ha bugün. Yok. iki bin on sekizde bulmuştum abi seni, hala aynısını, hatta daha iyisini, aynı olmasaydın izlemezdim. <clears throat> Ya diyor, de, demeye çalıştığım oydu. El, elbet ben de değişiyorum. Sorumluluklarım değişiyor. Ee, korkularım değişiyor. Sevinçlerim değişiyor. Bakış açım değişiyor. O yüzden şu an rahatsız oluyorum bu küfürlerde. <clears throat> Çok fazla küfür etmişim mesela. Arka arkaya koyulmuş, rahatsız oluyorum. Çok samimi ortamda.
Hepsinin dışında genel mizah algısı da değişiyor bu arada yani.
Evet, dönemde değişiyor. O zaman
Önce beş yıl önce güldüğümüz şeylerle bugünküler çok alakasız aslında biraz dikkatli bakarlar.
çok alakasız. Evet. Mesela biz izlerken cringe geliyor diyoruz. Hani halbuki o dönem o komikti. Hala cansın. Eyvallah kardeşim, teşekkür ederim. Siz de cansınız. Şimdi listeyi yapalım. Geldik asıl kısma. Bir dakika. Ama iyi eğlendim ya.
Baboli ve Gikas yoklar ama bizi ekleyin dediler.
Tamam.
Geliyor.
Bekle şimdi halledeceğiz. Hemen hızlıca bir liste yapalım. Hemen çekelim bitsin, sonra oyuna geçelim. Küfürler değişmiş. Şimdiki duyar kasacak yer arıyor. Evet ya, o zaman beş sene öncesiyle şimdi çok farklı ya. Her şey duyara döndü. Biz de ayak uyduruyoruz oğlum, ne yapalım işte. Üzülüyor insan çünkü. Ya dünkü şey gibi işte yani, hani gelen o kız vardı ya bir tane. Ben uyuyamadım o gece, rahatsız oldum yani. Birinin benim hakkımda öyle bir şey düşünmesi bile beni rahatsız etti. Diyeceksiniz ki takma abi, manyak mısın, ama benim karakterim öyle değil. Ben takıyorum kafaya. Hazır mıyız?
Bu yılbaşı için evet.
Şimdi ilk başta şöyle yazıyorum. Elraenn. Hatta şu listeden gidelim. Dahil olmak istemeyenler söylesin. Gerçi söyle, söyleyin demiştim, söylemedi kimse. Cordyceps. Egemen var mısın kardeşim?
Varım abi.
Yok. Egemen. Cordyceps. Grep. Şimdi bu, burada olmayanları sonra ekleriz. Daha sonra var mısın?
Varım abi, sıkıntı yok.
Demek ki sıkıntı var da ayıp olmasın. Nemesis. Rane. Sait.
Varım.
Sting.
Varım abi.
Dayna.
Vay kardeşim.
Vay vay vay. Utku.
Hadi bakalım o şanslı kişi kim?
Utku. Yaz Utku ya. Utku ya. Utku.
Utku'yu yaz abi, o geçen sene de vardı ya.
Pahalı hediye alıyor ya.
O vardı zaten ya.
O pahalı alıyor abi bunu yaz.
Pa- pahalı. Abi beni unuttun diyor. Nerede lan? Sen bu odada değilsin ki. Ganalı ha. Yaz Ganalı'yı da yaz. Ganalı, Ga- Ganalı bana çıkarsa ne alacağım biliyorum.
Beni de unuttun abi.
Yayın dışı açar. Ganalı, Beskok. Ondan sonra Cima. Başka? Yüpe.
Babali, Holmes,
Yazdım. Baboli. Holmes.
Gikas. Holmes gelecek mi? Onu sordum.
Gikas.
Yani
Gelir gelir. Gikas. Ahmet Gezmiş.
Ahmet.
Kringoff.
Ee, başka?
Var mı Kringoff?
Okan'ı da yazalım abi. Okan'ı yazalım abi.
Yaz yaz. Kringoff. Çay, Çaycı.
Keycan'a sorayım mı?
Oğlum biz bu listenin altından nasıl kalkacağız lan?
Yok.
Montajer. E sıçtık oğlum. E bütün o zaman herkese girmemiz lazım şu an. Bütün moderatörlere falan. Murat abi oğlum yanarız.
Kadircan da varım diyor.
Fulundar. Kadircan. Biz sıçtık ya. Bu hediyeleri bu arada e, ha, yayında hepsini açamayacağız.
Yayında açamayız. Ben söyleyeyim.
Kime denk geldiyse onlarınkini açacağız.
Tabii oralarda artık çeviririz bir şekilde.
Tamam. Murat abi emrivaki yapalım mı?
Bence yapmayalım.
Ç- chat'i de dahil et.
Ayıp olmasın abi. Gerek yok.
Yok yok yapmayalım yapmayalım.
Hapiste buluruz kendimizi. <laughs>
Yapmayalım. Ondan sonra başka biz geçen K- Klaf dahil olmuş muydu? Öğrenci evi. Ona sormadık ama yaz ya, bir şey olmaz. Klaf yazıyorlar. Klaf var mıydı ya? Klaf, Klaf'ı da yaz. Tamam yeterli bence. Bir bakın şöyle. Tamam eğer unuttuğumuz birileri olursa çıkarsa şey yaparız. Sonra tekrar ekleme yaparız oraya. Şimdi bu listeye göre kurra sitesi mi yazıyorduk? Ne yazıyorduk lan?
Online kura yaz abi, direkt ilk çıkar.
Online kura çek. Adları giriniz diyor. Ahmet Gezmiş'i yazdım.
Öğrenci evini yazdık mı?
Ya, yazdım öğrenci evini.
Yazdı.
Şimdi kazanan ne yapıyorduk? Buradan çekip silip tekrar mı listeyi güncelliyorduk?
Evet, öyle yapıyorduk abi.
Tamam. Bekle şimdi. Kazanan sayısı iki yapıyoruz. Bunlar birbirine hediye alıyor değil mi? Ya oğlum Sa- Sayna var.
Evet.
Niye Sayna kaldı diyorsunuz?
Beni yazmış.
Şu, Sayna işte.
Niye çevirdim kafada ya?
Ç- İmotonlu'yu alsana bir. Kafa yandı Çetin. Al İmotonlu'yu.
Şimdi burada bir dakika.
Selamünaleyküm. Bizim bir önceki sistem farklıydı bu arada.
Evet. Bir önceki sistem şöyle yapıyorduk. Tek tek çekiyorduk. İlk çıkan ikinciyi alıyordu. İkinci çıkan üçüncüyü alıyordu. Üçüncü çıkan dördüncüyü alıyordu.
Aynen. Sonuncu çıkan alıyordu.
Öyle yapmadık ya.
Öyleydi abi. Mesela sonuncu
Öyleydi.
Öyleydi abi.
ben sana aldım mesela.
Tamam ne yapayım yani? Bana onu söyleyin.
Tek kişi çekeceksin.
Tek kişi. Kazanan sayısı bir yapıyorum.
Evet.
Sonra onu
Tek kişi çekeceksin.
Aynen,
sileceğim.
Onun sonunu onu onu listeden silip öbür listeye yazacağım birinci olarak.
biz not et.
Anladın mı abi?
Tamam dur anladım anladım anladım. Bekle.
Bize yayın açarsan bu arada aynı anda şey yapalım.
Açacağım. Bekle.
Açacağım. Şimdi şunu sil. Ekran ver. Tamam. Arkadaşlar bir kere kural koyuyorum. Minimum beş bin liralık hediye olmak zorunda.
Ben çıkıyorum.
Tamam.
<laughs> Listede kimse kalmış. İptal oluyor.
Dört kişi kalırız ama.
Dur şuraya Taner'i de yazayım. Taner'i de gördüm son anda. Kılıç mılıç yapar ya.
Taner harbi amınım, sen hediye satın alma, kılıç yap amına.
Sen oğlum kılıç, kılıç yap kılıç.
Bana Harry Potter kılıcı yap.
<laughs> Harry Potter kılıcı yap.
Harry Potter kılıcı da lan.
Başka unuttuğum biri var mı? Bak.
Ee, Gryffindor'un.
E, bizden olup da ulan beni yazmadı amına koyayım diyen moderatör kim varsa e, bir şekilde iletişim kurarız, ekleyeceğim listeye. Ben kılıç yaptırma alan yok.
Ya
Yasin. Dur. Söyle söyle
Ee, sona çıkanı normalde baştakine hediye aldıracağız ya. Onu devam ettiririz sonradan aklımıza gelen biri olursa. Oradan kuraya devam edilir işte.
Alınma. Utan.
Sıkıntı olmaz yani.
Utan utan. Hala bunlayım. Utan.
O ne lan?
Balık tespihi. Vay çok pis vuruldum kalbime. He, adam ol. Evet. Şimdi çekiyorum birinciyi. Şimdi çektim. Sting çıktı. Şimdi Sting...
Tamam, Sting.
Hadi inşallah.
Tamam buradan Sting'i siliyorum.
Sting'e gelen yaşadı baba. Adam ince nazik düşünceli bir adam.
Aa, Sting ince paralı bir arkadaşımız. Bakalım. Çek. Oo, şimdi Nemesis'le Sting birbirlerine hediye mi alıyorlar? Yoksa?
Hayır.
Hayır. Ben full alıyorum.
Tamam. Sting Nemesis'i alıyor. Okey.
Kaçtı
Ben de topluyorum bir yandan burada zaten.
Tamam topla
Bir yerimiz var. Beni de yazabilirsin bu arada.
Sen kimsin lan?
O.
Kim o?
Abi çocuğa niye her geldiğinde aynı şey diyor?
<laughs> Oğlum adamı oğul yazdım. Oğlum sen altı ayda bir geliyor, sesin büyümüş geliyor oğlum, ben ne yapayım ya? Tamam. Şimdi Nemesis kime hediye alıyormuş?
Nemesis,
Öğrenci evine alıyormuş.
Öğrenci evine.
Ben bu listeyi en son göstereceğim arkadaşlar. Ya da şöyle yapalım. Bekle. Şunu şuraya koy. Bunu da buraya koy. Oldu mu? Oldu.
Evet.
Öğrenci evini Sildim.
oldu.
Çek dedim. Öğrenci evi Fulundar'a hediye alıyormuş.
Fulundar'ı alıyor.
Hey hadi bakalım.
Fulundar kimi alıyor?
Fulundar Ahmet Gezmiş'i alıyor.
Ahmet Gezmiş'i sildim. Ahmet Gezmiş çaycıyı alıyor.
Çaycıyı alıyor.
Artık bir bardak çay alır.
Çaycı, çay seti.
Çay seti.
Çaycı kimi alıyor?
Çaycı kim alıyormuş? Egemen'i alıyormuş. Hiç sevmem onu falan diyormuş. <laughs> Egemen'i sil.
<laughs>
Çek baba. Egemen Ganalı'ya.
Egemen Ganalı. Oli moli
Oli moli. Tamam. Ganalı'yı siliyoruz.
Ganalı'yı sildin mi?
Bekle sileceğim. Ganalı kime hediye alıyormuş? Greb'i alıyormuş. Greb.
Greb kim alıyor?
Dur sileyim Greb'i. Çek baba. Taner'i alıyormuş.
A B C gidiyor gibi ya.
Allah'ım.
Alfabe olarak gidiyor.
Taner gelsin. Harry Potter kılıcı.
Taner'i sil. Çek. Kadircan. Kadircan'a yapsın sen oradan çık.
Yılmaz ailesi. Yılmaz
Sayın aynı yere geldi.
Tamam. Ee, Taner Kadircan'ı alıyor. Dur Kadircan'ı silelim. Kadircan nerede lan?
Bu arada Kadircan bizim aileden birini çıkarsa onu tekrar çekelim. O sayılmaz.
Tamam. Kadircan Baboli'ye. Oo!
Baboli'yi alıyor.
Baboli. Baboli kimi alıyormuş?
İyi.
Çek. Utku.
Utku'yu alıyor.
Utku'yu alıyor. Bu arada Can'ı koymamışız buraya. Onu fark ettim.
Abi Can benim de aklıma geldi ama Can dahil olmak istemez diye ellemedim ben.
Onu-
Çok yoğun herhalde bu arada.
Öyle mi?
Koyalım mı? Can bence
Bundan sonraki listeye koyarız onu çünkü dengeyi şansı bölmesin.
okey.
Utku Sayna'yı alıyor.
Aa geçen sene ben almıştım Utku'ya.
Harbi mi lan?
Evet bu sene de o bana alıyor.
Tamam. Sayna'yı sildim.
on K atar.
Çek. Sayna Rane'yi alıyor.
Rani eyvallah kardeşim.
Kardeşim
Güzel hediye bekliyorum.
<laughs> Güzel. Güzel.
var aklımda bir şey.
Tugan abi gelirse yerim.
Rane! Elraenn'i alıyor. Ah be!
Kardeşim benim bir kilo bastırma.
O- Oğlum kılafa bir tane şey al. Neydi bu? Süte karıştırılan.
Nesquik.
Ha, Nesquik al. <laughs> Deli gibi mutlu olur bak. Tamam.
Nargile al nargile.
Klaf. Klaf'ı sildik sildik. Çek Klaf kime bir şey alıyormuş? Cordyceps'i alıyormuş.
Vay.
Baş ezeli düşman.
Kalsın ya.
Cordyceps kimi alıyor? Ben niye sona kalıyorum lan?
Sona kalırsa Sting'i alacağım.
O zaman bana
He. Dur bakayım. Cordyceps. Tak. Besko alıyor.
Beska. Bu arada ben bu seni hissettim. Tuğkan abi Okan'ı alacak gibi.
Tamam. Çekiyorum Beskok. Gikas'ı alıyor. Müthiş uyum. <laughs>
Şu anda şu dörtlü çok iyi ilerliyor ha.
Evet evet.
Club, Cordyceps, Beskok çok merak ediyorum.
Gikas.
Montajeri alıyor. Ne alaka lan?
Montajer baba.
<laughs> Montajer baba. Montajeri de sil. Çek. Montajer Yüpe'yi alıyor.
Vay.
Vay. Oğlum uyum, Şş, uyumlara
Muhteşem ikili.
Şey, Adı
bak. Ha, şimdi hard disk alırsın lan harici. Montajer Yüpe'yi aldı. Yüpe Sait Sarp'ı alıyor.
Bir S S D al. Vay. Yalnız iyi, tam alakalı kişileri çekiyor ha.
Evet, evet.
Alakalı şu an.
Evet, evet.
Çok enteresan bu arada.
Sait Sarp Tuğkan abi alır.
Ya. Holmes'e Bir dakika dur şimdi bekle.
Tuğkan abi Kringof'u alır.
Sait Sarp dedik. Sait Sarp kim alıyor? Hop! Kringof'u alıyor. Oh!
Ringo.
Oh!
Hadi Tuğkan abi.
Kringoff.
Tuğkan abi sona kalırsa Sting'i alacak.
Bak Kringoff bana alırsa iyi alır ha. Şş.
Okan güzel hediye seçer bu arada. Okan, ince hediye seçer.
O, o- Okan çıksın isterim. Bakayım. Yapıştır. Las
Ha, iyi, ben alacağım şeyi biliyoruz. Lazona'ya alınacak şey belli.
Hayır arkadaşlar. Beyazından olsun Mert.
Onu, onu pembe al.
Pembe alalım, pembe.
İ- Emoton'dan çıkartabilirsiniz bunu. Lazona kimi alıyor? Çek baba. Holmes'u alıyor. Çok genel alaka.
Aa, sana kaldı.
Eğer var ya Holmes bana alırsa çocuk ekonomik olarak çöktü amına koyayım. Holmes Ovlu alıyor.
Ama Tuğkan abi kalırsa Sting'i alacak.
Abi Tuğkan
Oo!
Oley.
Yes.
Sting, sen nasıl temiz kalplisin?
Oğlum nasıl lan, ben Sting'e mi alıyorum?
Ya işte.
Evet,
Aynen. Güzel.
Evet, sen çok temiz kalplisin.
iki bin yirmi bir modelde abi, iki bin yirmi iki modelleri istiyordu, haberin olsun.
Abi sen daha sıçtın sanki
Ona herif daha oylamanın yarısında bana sona kalır inşallah dedi. Sona kaldım ya.
Evet. Vallahi ben çok memnunum.
Kardeşim benim.
Ya.
Bakayım.
Sting'cim.
Sting'e en az bir jip falan almak.
Sting kesmez başka şey.
Sting'i kesmez ya.
Ol geçmiş olsun kardeşim bu arada senin tanımak üzere.
Onu diliyorum
Evet, evet,
Ş- Ol ge- geldiğine pişman mısın kardeşim?
Şu an bir pişman.
Ben bir düşünüyorum.
<laughs> İnterneti çöktü ve benim amına koyayım.
Bazı bankalar şey veriyor ya, faizsiz veriyor. <laughs> on bin yirmi bin.
Ne yapacağım ya?
Oğlum arkadan upload mı açtın sesin gelmesin diye. <laughs> Kaçacağım mı, ne yapacağım? Öyleyse söyle bak.
Yok yok, geliyor mu sesim?
Geliyor, fenalaştın gibi biraz.
Tamam, o kötü bugün ya.
Tansiyonu düştü amına koyayım.
Gidip geldim.
Adam şimdiden kemeri kısmaya başladı.
Bence temiz oldu, güzel oldu.
Güzel güzel.
Direkt paketi düşürttü.
Şimdi arkadaşlar bir bu geçen sefer Geçen sefer adi estağfurullah Burçay'cım.
iki megabit'e düşürttü. Pardon.
Oğlum dün Tarkov'a çok özendim ya. Çok oynayasım ya. Bir off stream bir ara girek senle.
Tamam.
Bana bir hatırlat vallahi ya. Şimdi arkadaşlar ee, geçen sefer burada bu hediyeleri geciktirenler, yok aldım daha gelmedi, yok bilmem ne gibi bahaneler oluşmuştu, hatırlıyorum.
Bunlara dikkat edelim.
Burada öyle bir şey yok. Şimdi ayın on beşindeyiz, tamam mı? yirmi üçüne kadar, bak yirmi üçüne kadar siparişler verilmeli veya alınmalı. yirmi beşinde herkesin hediyesi bir şekilde elinde olmalı. Tamam mı?
yirmi beş son gün. Kargo yapılacaksa da yirmi üçünde yapılmalı ki yirmi beşine kadar gelsin. Bizim bu hediyeleri açacağımız online veya fiziksel olarak yapacağımız an zaten yirmi beşi sonrasında, yıl sonuna doğru yılbaşı yayını gibi bir şey olursa e, o zamana kadar hallolursa sevinirim. Eğer ki aksilik falan yaşayan olursa, ses eder, ederse o gün şey olmayız en azından. Hani o gün açıklama durumunda kalmayız. Hallederiz bir şekilde. Ol nasıl?
Kadircan kimi alıyordu?
Kadircan Baboli'yi alıyor.
Baba.
Baboli alıyor.
Güzel, de- değişik bir liste oldu ya. Güzel uyumlu oldu yani.
Listeyi burada ha atmışlar tamam.
Çeksene abi kim gelecek? Bakayım. Aa, ben burada bile çıkmadım. Listeyi bırta atayım ben şunu da. Siz almışsınızdır ama.
Mo- Moda atacağım ben şimdi.
Hı hı.
Yılbaşı günü yayın olmaz. Ya iki gün öncesinde olur ya bir gün öncesinde olur. Ya da üç gün öncesinde olur. Onu daha programlamadık. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.